Sizde ekstra görseller var mı?
Yedi yayın mı aldık dediler. Geçen gün bizim arkadaş aldı dediler. Beş yüz.
Çekiyor mu?
Sayenizde
Ben
Eyüboğlu İnşaat'ın Bulvar İş ve Bulvar Konut Projesi'nin bugün tanıtım e, lansman projesi e, kapsamında e, gördüğünüz gibi örnek dairede size tanıtım yapıyorum. E, elli yıllık bir firma Eyüboğlu e, şirket grubu. E, Bulvar İş ve Bulvar Konut Projesi'nde kırk bir adet dükkan, kendi e, sokağı ile birlikte ticaret merkezi ve doksan dört adette bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir daire seçenekleri var. Devlet Hastanesi lokasyon olarak hemen önünde, e, on bir dönümü geçik arazi üzerinde yeşil alanlarıyla e, yeni cazibe merkezinde göz kamaştırıyor. E, Ben Sabiha Yenöz, projenin danışmanlığını yapıyorum. Örnek daireyi birlikte yaptık. E, Güzel bir proje oldu. E, En azından e, şunu söyleyebilirim, alanlar ileride e, hem para kazanacaklar <clears throat> hem de e, projeye ayrı bir değer katacak. Çünkü e, burası Çanakkale'nin yeni cazibe merkezi e, olacağını düşünüyorum. Şu anda zaten satışlarımızdan ve projenin kalitesinden de bu anlaşılıyor.
Buraya bakar mısın?
Şöyle
Tamam.
Malzeme bu. Demirbaşlarımız işte portmantomuz.